Gelen giden yok. Kimi bekliyoruz Mengü Hatun? Getireceğim bey nerededir?
Bey gelmeyecek herhal. O vakit biz kendi beyimizi seçeriz. He mi beyler?
Seçeriz.
Ana gelmeyecek.
O kendi seçimini yaptıysa biz de kendi işimizi kendimiz görürüz.
Duracak vakit değil. Bir an evvel seçmeliyiz.
Beylerim, Kargın Obası'nın yeni beyi olarak damadımı Gündüz Bey oğlu Aktemur'u öneririm. Rızası olmayan varsa imdi desin.
Bizi kayının esaretine koymak için Aktemur önerirsiniz. Yetmez mi?
Sen ne esaretinden bahsedersin? Kayı Obası nesillerdir sizin hürriyetiniz için savaşmaz mı? Sen esir düşme deyu kanını dökeni neyle itham edersin?
Hitham değil, hakikattir.
Hakikat nedir bilir misin? Gayrı bu toyda yerin yoktur.
Sen kimsin ki bu obaya bey olacaksın?
Kargın Obası'nın beyiyim! Yıkıl!
Beyliğin kutlu olsun Aktemur Bey.
Beyliğin kutlu olsun Aktemur Bey.
O vakit beyliğin kutlu olsun Aktemur Bey.
Gayrı pusat senin, post senin, Kargın obası senindir.
Kutlu.
Emaneti sahibine teslim ederim. Şahit misiniz beyler?
Şahit.
Şahit misiniz?
Şahit.
Şahit misiniz?
Şahit.
Emanetiniz emanetimdir. Evladınız evladımdır. Canınız canımdır. Madem ki siz bana itimat eder, beni beyiniz olarak kabul edersiniz, ben de canımı yolunuza sererim. Mübarek olsun.
Mübarek olsun.